Eskişehir'de yüzmeye çok büyük ilgi var. Ee, hem kayıtlar olsun, yani hem temel eğitim olsun, hem performans e, grupları olsun. Gerçekten yüzmeye özel bir ilgi var ve Eskişehir'de bu konuda çok yetenekli sporcular var. Yani biz Türkiye'de işte kendi havuzları olan, işte Galatasaray, Fenerbahçe gibi büyük kulüplerle mücadele ediyoruz, başarı sağlıyoruz. Ee, bunda da tabii ailelerin desteği. Yani Eskişehir'de e, zaten spor'a özel bir ilgi var, aynı zamanda yüzmeye ayrı bir ilgi var. Gerçekten e, ailelerin ilgisi, çocukların ilgisi, e, spora teşvik etmeleri, bu da yüzme sporunu Eskişehir'de ve Türkiye'de e, tanınır hale getiriyor. Türkiye'de ilk defa Konya'da İslam Olimpiyatlarına e, Paralimpik'te dahil edildi. Bu da tabii ki hem sporcuları, hem de bu işe yeni başlayan sporcuları teşvik etti. E, yani daha fazla organizasyona da engellilerin dahil olması, engelli sporcuların dahil olması, onları hem motive edecektir, hem de teşvik edecektir. Çünkü Engelli özel bir dal. Bu konuda sporcuların da yani onları teşvik etmek, onlara yönlendirmek, onlara yön vermek çok önemli gerçekten. Çünkü sporla hayata tutunmaları, sporla var olmaları onlara bir kimlik kazandırıyor ve başarı onları motive ediyor. Ve hayatta zorluklarla baş etmek, bu konuda onlara desteklemek, yardımcı olmak sporcuların da tabii ki önünü açıyor. Engelli özel bir dal yani o konuda sporcu yetiştirmek de özel bir iş. Hani hem özel bilgi ve donanım istiyor belki o konuda yetiştirilmiş ya da hali hazırda gelmiş antrenör olmamasından da ya da e, ailelerin de e, hani spora bakış açısı onları yönlendirmesi de önemli yani engelli ailelere de ulaşmanın e, burada önemli olduğu ortaya çıkıyor. Eskişehir Olimpik yüzme havuzunun açılması bizim önümüzü açtı e, çünkü kısıtlı imkanlarla çalışıyorduk böyle bir tesis sahip olmak, böyle bir tesiste çalışmak tabii ki bizim başarılarımıza başarı kattı. Ki daha yeni bir havuzda, daha yeni açıldı. Bunlar daha ilk meyveleri. İlerleyen dönemlerde çok daha büyük sporcular, yani çok daha bu işte başarılı sporcular yetiştireceğimize inanıyorum. Çünkü potansiyel belli, başarı potansiyeli belli, çalışma potansiyeli belli. Hem Eskişehir'e bu konuda güveniyorum hem de sporcularımızın ve ailelerimizin potansiyeline inanıyorum. Benim yarıştığım insanların fotoğraflarda da göreceğiniz gibi ayakları var, kolları var. İşte hatta geçen sene bir yarışta o kadar çabalamama rağmen kaybetmiştim. Çünkü ayağı olan ve kolları da gayet sağlam olan birisiyle yarışmıştım. Avrupa'da işte bunun için bir cihaz var, makine var. Onlar ölçük, onlar belirliyor. Aslında ben de Avrupa'ya gidip ölçümü alsaydım daha iyi derecelere sahip olurdum. Ben her zaman burada da şey yaptığım gibi olimpiyatları en büyük hedefim olimpiyatlar oldu. Aralıkta e, milli takım seçmeleri var tekrardan. Ona girmeyi düşünüyorum. E, ben geç işte 2019'da yine e, benim kategorimde Türkiye rekoru kırmıştım tabii. E, bir buçuk dakika fark atmıştım milli takım e, derecesine yine aynı şekilde devam edeceğim. Yani yine e, farkımı ortaya koyacağım ama işte e, benim en çok istediğim Avrupa'ya gidip dediğim gibi orada ölçüm açtı ölçüm yaptırıp doğru kategorimde yarışmak. Burayı açmaları bizim için çok e, büyük bir şey. Sonuçta Önceden 20, Atatürk Kapalı e, Yüzme Havuzu'nda e, antrenman yapıyorduk, orası da 25 metreydi. E, 25 metre belli bir yere kadar götürüyor bizi. Şimdi 50 metre açılınca bizim için çok iyi oldu. Sümeye Boyacı başta olmak üzere ve diğer tüm milli takım sporcuları e, gösterdikleri başarıdan ve e, çabaladıklarından dolayı tebrik ediyorum hepsini. Продолжение tamam.